Muhammed Emin'im. İnsan kalbi yanar dönerli. İmanın nuru hakiki manada insanın içinde durmadıkça, yani bizim gibiler için yanar dönerliyiz. Hiç unutma. O ama nedir? Muhabbete meyilli yanı sönerse insanın o zaman perişan olur. O zaman ibadet de ise perişan olur. Burası çok önemli, anladın mı? İnsanın yani dünya isteklerinin azalması lazım. Allah rızasına muhabbetlenmesi lazım. Sultanına muhabbet etmesi lazım insanın. Yoksa olmaz. Olmuyor da zaten. Neden olmuyor? Sebep bu. Sultana, şeyhine insanın muhabbetlenmesi için muhabbetli sofuyla muhabbetlenmesi lazım. Çünkü insanın kalbi hidayetten sonra çalışması lazım. Çalışmazsa geriler. Allah nimeti vericidir. Verir. Cömerttir. Ama o veren Allah karşılığını ister. İmanın şartları var. Öyledir. İnancın güzel olmasını istiyor. Bunlara da insan talip olmadığı için, talip yani. Talip olmadı ne olur? Veren Allah alıyor. Ve bu sefer daha çok gazaplanıyor. Neden? Güzellik yapmış. Kula güzellik yapmış. Hak etmeden, biz hak ettik mi kardeşim? Yok. Allah demek ki dilemiş, vermiş. Şimdi biz bunun karşılığını veremezsek, şöyle düşün. Dön İslam'ın merkezine, Hazreti Resulullah Aleyhisselam'a ve sahabesine dön. Hiçbiri bugünkü gibi ben iman ettim deyip de gerisi geri takıldı mı? Ona sahabe dendi mi ya da? Denmedi. Öyleyse öyle yaşayan o zamanki insanlarda var mıydı bunlar? Vardı, vardı. Ay ne vardı? Yani peygamberi kalbine iman duygusu gelmiştir, gitmiştir. Sonra gerisi geri uzaklaşmıştır. Bu modeller de vardır. Yani önemli olan bizim nasihat almamız. Çünkü dünya derdi bitmeyecek. Bu kesin bilgi. Dünyanın sıkıntısı bitmeyecek. Bunlar kesin bilgi. İşte bu bilgileri bilse insan şeytanın ümitsizliğinden korunur. Çünkü çok insan buradan yanıyor. Bilmiyor ki. Bilmediği zaman insan tuzaklar, çok kuvvetli tuzaklara düşüyor. Çok kuvvetli ama. Ne yapıyor işte? İnsan dünyaya çok meylediyor. Bu da işte Allah'ın verdiği hidayetinden kaçmak gibi bir şey. Bunları bilmek zorundayız. Bilmezse kardeşim uydururuz. Nefisi anlattık.
Nefis uydurucu ya, uydurucu. O uydurduğu zaman nefisin peki arzusu, hevası ne? Kamil olmadım, pişmedim, yanmadım. Ne biliyor musun? Rahatlık, dünyada rahatlık, dünyada huzur arıyor. Ama İslam'da diyor ki kim Allah'ın rızasına dönerse dünyası başına yıkılacak. Huzur yok kardeşim, sıkıntı çıkacak. Ama bugün bunlar bilinmediği için çok kolay mutmaine şeytan ulaştırıyor. Diyor ki çok mutsuzsun sen. Gel seni mutlu edeyim. Nasıl ediyor? Kamile bürüyor. İşte kamile bürüdüğü zaman şeytani, ama o insanlar şeytani olduğunu anlamıyor. Rahmani diyor. İşte bu sıkıntı orada. Bu sefer şeytani kamile bunu yaptırdıktan sonra ne yapıyor? İşte din diyanet yaptırıyor. Anladın mı? Kafasına göre yazıyor, çiziyor, yazıyor, çiziyor. İslam diyor bir de. Allah muhafaza etsin. Biz dünyaya meyilliyiz. Korkmaya gerek yok. Çünkü korkuların çoğunda şeytan devreye giriyor, itikadi bozuyor, insanı esfeline düşürüyor. Bu kadar basit. Biz dikkat edersek ama bu nasihatler kalbe gelirse bak öğrenci oluyoruz. Öğrenci. Yani öğrenen oluyoruz. Bu Allah Celle Celaluhu'nun güzelliğidir. Bu sultanın himmetidir. Bak ilimli delil, zan yok. Sanmıyorum. Hüsnü zan olabilir ama yani sanma falan yok. Bunlar ilmi kaynaklıdır. Çünkü niye? Bak şu sohbette en az 2-3 tane temel bilgi geldi. Böyle olmamız lazım. Korkarsan kaybedersin. Allah'tan korkun. Yani bozukluğunuzu artık işittiniz, Allah'tan korkun. Bozuk ölmekten korkun. Korku bu. Öteki türlü şeytan gelecek, rızık endişesi. Ya bu imtihandır, gelecek. Şimdi insan bunu bilmiyor. Rızık endişesi geldiği zaman hoppala. Kalp de çalışmıyor. Şeytan da bilmiyor. Ne yapacak onu? Emin kılacak. Lan biraz kork. Bir şey olmaz. Allah'a sığınacaksın. Mesele korkularda Allah'a sığınmak. Ama bu bilinmediği zaman şeytana sığınılıyor. Zannediliyor ki iyi bir sıkıntı yok. Öyle miymiş? İlim geldi şimdi öğreniyoruz. Öyle değilmiş. Durum vahim. Ha nedir ama? İnsan bunları da işittiği zaman Allah için kendi içiyle savaşacak. Kendi içiyle. Söyleyenin sözleriyle savaşmayacak. Hakikat değişmez. Hakikati yalnız insanlar tercih ederler. Allah öyle yaratmış. Hakikati işittirir, tercih ettirir. İnsanlar hakikati tercih ettiği zaman nefse tabise, esirse bir insan maalesef hakikati inkar. Yani söyleyene kitlenir, bilmem ne olur. Bu şekilde hakikati kabul etmez.
Bazı insanlar ediyor, bazı insanlar etmez. Biz edeceğiz inşallah. Yoksa öteki türlü olmaz. Muhabbetleneceğiz. Ama unutma, kalbin dünya istek ve arzularında olduğu sürece insanda bir tane kalp var güzel kardeşim. Asla ne mürşidin muhabbetini ister insan, ne onu düzgün anabilir insan, ne de Rabbil Alemin'i isteyebilir. Rızasını, affını, merhametini isteyemez. Bir tane kalp var. İman da nuranidir. O da şubeleri dolmuş olacak. Kemalat yolcusu olacak ki insan onun nefsi de İslamlaşıyor ya. Ancak o sakınabilir. Şuurludur o. O sakınabilir. Gene cihatçıdır, gene mücadelecidir ama şuuru da onu kurtarıyor. Hani Allah ona ilim veriyor. O ne yapıyor? Nefsine savaşta güçlü. Ancak onlar, bizler tehlikedeyiz. Bizler tek tehlikedeyiz. Biz mecbur, yani mecburiyet var. Nefsimize, kendi düşüncelerimize muhalefet edeceğiz. Kendi düşüncelerimize muhalefet etmezsek heva bizi paramparça eder. Sandığımız kimse değiliz biz. Biz sandığımız kimse değiliz. Biz artık öğreniyoruz. Biz kimizi Kur'an ve sünnetçe öğreniyoruz. Bak, sandığımız kimse değiliz. Ne kadar net değil mi? O zaman ne yapacağız? Allah Celle Celaluhu bize bizi öğretecek. Biz göreceğiz mürşit üzerinden. O zaman Allah'ın sevdiği, istediği gibi yaşamaya savaşarak. Ama başkasıyla değil, kendimize döneceğiz. Kendimizle halledeceğiz. Ailemize döneceğiz. Ailemize İslam uygulayacağız. İşimize döneceğiz. Allah'ın verdiği nimetten razı olacağız. Hayalleri terk edeceğiz. Zenginlik hayallerini terk edeceğiz. Yoksa hiçbir zaman istikamette gidemeyiz. İstikamet çok zordur ama çok tatlıdır, çok lezzetlidir. Allah için davet ediyoruz. Hakikat rehberdir. Hakikat insanı rızaya ulaştırır. Bunu beni düşünmeyin. Bunu sofiyseniz şeyhinizden biliniz. Değilseniz sofi olursunuz inşallah. Allah'tan biliniz. Burada maksat Allah için uyanalım. Yoksa başımıza gelecek küçük kıyamet ölümümüzdür. Hadiste geçer. O ölüm anı geldiği zaman, kıyametimiz koptuğu zaman böyle yok ben pişmanım, tövbe ettim, bilmem ne, beni kandırdılar. Böyle bir şey olmayacak. Bunun bilincinde olalım, dikkat edelim inşallah.